İhtiyar ile Doktor. İhtiyarın biri bir gün hastalandı. Sordu soruşturdu, devrin en ünlü hekimine gitti. Hekim, "Ne şikayetin var baba?" diye sorunca, "Aklımı toparlayamıyorum, dimağım yorgun," dedi. Hekim, "Bunda şaşılacak bir şey yok, ihtiyarlıktandır" karşılığını verdi. İhtiyar, "İştahım yok, ne yersem dokunuyor," diye serzenişte bulundu. Hekim, "İhtiyarlayınca insan midesi de iş göremez. Hazımsızlığınız bundandır," dedi. İhtiyar, "Nefes almakta da güçlük çekiyorum," dedi. Hekim, "İhtiyarlıktan" deyip kestirip attı. "Gözlerim de kararıyor hekim bey," dedi. Hekim hiç istifini bozmadan, "İhtiyarlıktandır," dedi. Beriki, "Sırtım da fena halde ağrıyor," dedi. Hekim, "Elbette ağrır dostum, ihtiyarsın da ondan," dedi. Adam, "Dizlerim de zaman zaman şişiyor, kızarıyor, yürümekte güçlük çekiyorum," dedi. Hekim, "İhtiyarlıktandır," dedi. İhtiyarın canına yetti. Fena halde sinirlendi. Bastonunu havada savurarak, "Bre Adem, sen ne biçim hekimsin," dedi. "Sana tıbbiyede bir şey öğretmediler mi? Allah her derdin bir dermanı vardır buyurmuştur. Hani benim dermanım papağan gibi ihtiyarlıktandır diyor, başka bir şey söylemiyorsun. Dedi, senin gibi hekim olmaz olsun. Ne günlere kaldık ya Rabbi," diye bağırıp çağırdı. Hekim hiç istifini bozmadan gülümseyerek, "Bu hiddetle celallenmenin sebebi ihtiyarlıktır," dedi.